Bismillahirrahmanirrahim. Sehil bin Sa'd'ın rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Kur'an okuyan, birbirlerine kitabı öğreten Müslümanların yanına çıkıyor, ashabının, ve onların durumunu görünce Allah'a hamd ediyor. Hadis-i şerifte öncelikle dikkatimizi çeken şey, Efendimizin arkadaşları, ilk Müslümanlar kitabı kabul ettikten sonra aralarında dersleşiyorlar. Kur'an bizim aramızda okunmalı, birbirimizle konuşmalıyız. Ayetler üzerinde durmalı, ne dediğini anlamaya çalışmalıyız. Bilen bilmeyene anlatmalı, bilmeyenler sormalı. Fakat bu iki kişilik bir iş, bir cemaat ortamında yapılacak bir iş. Müslümanlar birbiriyle yapacağı, ailenin içinde yapılacak, kadın kocasıyla, çocuk babasıyla, dostlar, arkadaşlar birbirleriyle insanlar bunu konuşacaklar. Başka mevzuları konuştuğumuzdan çok daha fazla konuşmamız lazım aslında. Ama kitapla böyle vakit geçireceğimiz bir bölüm olmalı hayatımızda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarının bu şekilde konuştuğunu görünce hamd etti Rabbimize, elhamdülillah dedi ki Allah'ın kitabı tektir. Yani önümüzde duran, hepimizi bir araya getiren, birleştiren bir kitabımız var. Ayrıştıracak çok şey var, renkler var, vücut yapılarımız var, paramız, pulumuz var, yeteneklerimiz, melekelerimiz. Bunları ön plana çıkartmıyoruz. Kitabımız tektir. Onunla birlikte olacağız. Fakat salih amel öncesinde ve içinde bir şeytan barındırır. Yani bir salih amele başlamadan önce şeytan onu engellemek ister, durdurmak ister. Ama başlayınca da illaki durduramadıysa bu sefer onu bozmak, yamultmak, değiştirmek, yönünü, hedefini kaybettirmek, içine sızmak ister. Müslüman işe başlarken, bir salih amele, bir hayırlı harekete başlarken de dikkatli, titizdir. Allah'a sığınır şeytanın şerrinden, Allah adına başlar. Devamında da sürekli bu teyakkuzunu koruyacaktır. Bu imanda da böyledir. Fatiha suresini komple düşündüğümüzde Müslüman Allah'tan başka kendisini hamd edecek kimse olmadığını bilir. Onun rahmaniyeti, yani hayata karışması gerektiğini bilinci de vardır. Rabbimiz hayata karışan bilgiler göndermiştir ve bunun hesabını kıyamet günü soracaktır. Bunu gerçekleştirmek ancak Allah'a kulluk ve sadece ondan yardım istemekle olabilecektir. Buraya kadar bunu kabul eden Müslüman, yani şirkten itaate dönen, birçok putlar, ilahlar, tanrılar, tanrıçalar varken onları reddedip sadece Allah'a yönelen ve sadece ona el açan bir Müslümanın önünde yine şeytan vardır. O zaman ya dini dünyevileştirerek, Yahudileştirerek bozmak ister ya da Allah'ın demediği kadar bir Müslümanlık üretmek ister. Allah'ın kitabında olmayan, Resul'ün sünnetinde olmayan bir din üretmek ister ki bu da Hristiyanlık yoludur. Biz bundan da Allah'a sığınırız. Nimet verdiği kimselerin yoluna gitmek isteriz.
Kur'an'la beraber olan, Kur'an'ı çok güzel okuyan Müslümanların başında bir başka musibet olacaktır. Kur'an'ı okuyacaklar, Kur'an'la birlikte olacaklar, dümdüz okuyacaklar, harflerini, tecvidini, mahrecini yapacaklar ya da üzerinde çalışacaklar, tefsirlere bakacaklar, araştırmalar yapacaklar. Fakat bundan bir hikmet, bundan bir kulluk ortaya çıkmayacaktır. Boğazlardan aşağıya geçmeyecektir. Ya da diyelim ki okudular, anladılar, bildiler fakat mükafatlarını dünyevileştirecekler. Peşin alma derdine düşecekler. Dünyayı kazandıran bir meta haline gelecek din, Allah korusun ahireti ıskalayacaklar. Hepimizin başına gelebilecek sıkıntılar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böylece özetledi. Dünyanın kazanımında Rabbimizin bize verdiği nimetler var elbette. Onları elde etmek için çabalayacağız. Mal, mülk, para, pul, ev, bark, eşya. Fakat bunun için Allahu Teala'nın asıl verdiği nimet olan Kur'an'ı kullandığımızda Allah bizi bu dini yüzümüze çarpar. Elde ettiğimiz tüm güzellikler, yetenekler, faziletleri kaybederiz. Mevla muhafaza buyursun inşallah. Kulluğu kazanmak için çırpınan Müslümanların kulluğu çok çabuk yitirmeleri ya da onun getirdiği hikmeti kaybetmeleri de mümkün olacak. Öyleyse teyakkuzu elden bırakmıyoruz. Başta elhamdülillah diyoruz ama sonunda da elhamdülillah diyebilmek için gayret gösteriyoruz. Allah'a emanet olun.